Evet, on dört Aralık iki bin yirmi dört Perşembe demiştik. Bekirlerin öte yanına geldik. Arabayı oraya bıraktık. Orası bayağı bir çukur olmuş. E, traktörlerden dolayı bir gölcük olmuş. Arabayı oradan geçirmek riskliydi. Arabanın yönünü köye doğru çevirdim. Burada iki, bir, iki, üç tane kazık inmiş aşağıya. Yine burada gölcük şeklinde e, yarılmış buralar. Traktörler. Şurayı da yine balık atsan yetişir. Burası. Şurası da öyle ama hiç kimse bizim buradan geçmeyi teşebbüs edememiş. Dört tane kazık sivrilttim. Yine iki kova şeyden bir çuval gübre getirdik. Köyde bir çuval, bir kova bıraktık köyde. Ee, arabayı oradan geçiremeyince Mikail dayımla beraber, Mikail dayım aşağıda diplerini kazıyor. Evet, iki kova getirdik. Kovanın biri burada. Ben şimdi şuradan geçemesinler diye görüyorsunuz rezilliği. Daha önce bu fındık burada ne yapmışlar? Üstü üstü kırmışlar, görüyorsunuz. Ondan sonra bu kazıklarda herhangi bir şey yok. Buraya bir tane şu an çakıyorum taze. Yine toplam bir dört tane kazık getirdim. Bir, bir gübre de burada var. Evet, Mikail dayım aşağıda. Demin Şeref abinin orada. Biz bunu dereden e, muşmula toplarken o da Nescafe ısmarlamış. Yürümeyi seviyor dayım. Evet, yine bu şekilde burayı şöyle birkaç tane daha şey yapıp buradan geçmesini engelleyeceğim. Evet, burayı da görüyorsunuz. Burası da yine traktörler burayı da batırmış. Hava gayet mülayim. Şu an rüzgar bile esmiyor. Evet, Taraklı istikameti. Şu tarafa doğru. Buradan demin Koca Göbet'e baktık. Koca Göbet tamamen orman olmuş. Görüyorsunuz, fındıklık da gözüküyor zaten. Şurası bizim fındıklık. Şurası sararan yerde Koca Göbet. Evet, Giresunlular evi tamamladı.